Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Gartic nokta i o oynayacağız. Evet, hemen oyunumuza giriyoruz. Bekliyoruz. O arada da ben mesaj gelmiş mi diye bir bakacağım. Evet arkadaşlar, ee, şimdi oyunumuza gir. Okey, tamam. Şimdi e, bu benim profilim. Buradan ben bunu değiştirebilirim. Mesela şu çok güzel. Bu mavi kafalı çok güzel ama benim tipime uymuyor. Zaten online oynanmıyor bu oyun. Yani oynanıyor ama oda oluşturman gerekiyor. Onu istediğin odayı çağır. Evet arkadaşlar, turumuz açıldı. Ben şu an ne oluyor? Ha, kazayla açıldı bu değil mi? En aşağıda ben varım. Üzümlü kekim mi? Lan bu Garloş mu yoksa? Garloş da Minecraft serisinde diyordu ya üzümlü kekim. Neyse. Ee, burada ben varım. Zaten bir puanım yok. Aha bu ne? Ben bunun ne olduğunu biliyorum. Balta. Kazma. Ee, kolye. Gözlük. Bu ne lan? Nasıl buldu? Küpe. Ya ne bu? Yoksa burada harf H yazalım. Ne H? Ya bu ne? A üçgen. Hayır. Ne diyor? Mik Mikaf. Ha, dur. Mikr. Mikrofon mu? Ya ben daha güzel çizerim abi mikrofonu. Tamam, şimdi N bir çiziyor. Chat de varmış da. Evet, sıra atladı. Ya ben çizeyim. Ben üf, Cansu çiziyor önce. Aa, biri daha geldi. Yok, çıktılar. Orayı lan Cansu da çıkmış. Şurası e, yol, çamur, çadır, koltuk. Evet, koltukmuş. Aa, ilk ben buldum. Ne tesadüf. Ama koltuk çizimini de güzel yaptı. Değil mi? Adını kız yapmış. Bakın size gösterelim. Ne demek? Bir de niye burası? Oha lan. Annemin Facebook'u.
Tamam abi biliyoruz. Koltuk aynen. Ama ben o koltuğu çizemezdim he. Saldanya falan yazmışlar. Berat. Berat kafasız Berat. Berat sıra atladı ve sıradaki çizen kim? İslam. İslam, İslam da mı geçecek? İslam geç. Geçmedi. Aa ne diyor? Top. Ada. Poşet. Taş. Arkadaşlar buldum. Fotoğraf makinesi. Ay. Foto. Fotoğraf. Hayır. Ama F harfiyle bir şey. Selamünaleyküm. San. Sanda. Sandık. San. He! Sandık. Oha! Abi Minecraft'taki gibi çizmem gerekti. Yani çizseydim keşke. Ve ben neredeyim? Abi en sondayım ya. Nasıl en sondayım ben? Yol. Çizgi. Aa hemen yazıyor. Olamaz. Pankek sanmıştım. Belki yalan söylüyor. Evet, doğru söylüyormuş. Abi nasıl? Pan ee, ya bulamıyorum ki. Pan pan pale. Aa pantermiş. Panter mi? Panter adam çizemeyeceği. Aslında buna kopya ver. Kullanıcı turu iptal etti. Yani puanımız da mı gitti? Orayı bir tur sonra ben çizeyim. Ben güzel bir şey çizmek istiyorum.
Ne çiziyor? Aa, kutu. Sen de mi sandık? Sandık. Kutu. Tuğla. Aynen tuğlaymış. Tabi basit. Biz, yani bizim takipçilerimize göre basitti. Zaten bunu bilemeyenimiz yoktur ama o kek de, keke de benziyordu. Neyse. Ocak mı? Dur bari chat'e bakayım. Tahta, masa, tepsi. Tek ben bildim değil mi? Yemin et. Ya abicim ne noobmuşsunuz ya. Tafak. Tuğla bak, tuğla adam çiziyor. Ha, Cansu buldu. Bak tuğla. Ama adını unutmuş olabilirler. Kapat şurayı. Kaç kişi? Üç kişi buldu. Abi İslam bulmuş. Evet. Diğer turda ben çiziyorum. Aa yok, ben çiziyorum şu an. Oley be. Kaçıncıyım? Tünel. Ayçiçeği. Tünel mi? Tabii ki de. Hatta şuraya lambalar yapayım. Şöyle. Şöyle. Öyle. Hatta şuraya araba da koyayım. Abi yok, araba koymaz. Şöyle. Şöyle. Kırmızıyı şuraya şöyle. Şöyle. Arabalar geçiyor mesela oradan böyle. Şurada cam, aynen tünel. Bence güzel çizdim. Bence güzel yani. Şöyle yapıyorum. Sonra bir tane lamba. İpucu, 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 ipucu. Ne? Ya nasıl bitti ya? Abi haksızlık. Ben kaçıncıymışım var? Bir, iki, üç, beşinciymişim. Neyse, herkes sıfırlandı. Bu sefer birinciliği kazanacağım arkadaşlar. Ay kamera düştü. Kamera. Kiraz. Ne yapalım? Ah, avokado. Aa, olamaz. Sanırım bulamayacağım. T ile başlıyor. Abicim bir harf daha ver. Y, T, Y mi o?
Ya ta mı? Lan nasıl çok yakın? Tava mı? Neden? Neyse iyi çizmiş diyebilirim. Emre Baba. Söyle Emre Babo'ymuş. Yedinciyim. Bu da mı tava? Tava. Yüz. Kel. Hayvan. Pigi. Domuz. Iy. Ne bu ya? Sapık. Sapık. Bu ne? Cadı. Büyücü. Adam. Oh, lan, lan ben doğru bildim sandım ya. Böyle kafadan yazdığım sonra doğru cevabı buldum yazısı geldi ya, ben de buldum sandım. Taç. Ne bu? Bak şimdi kolay bir şey. Tomkake. Mem. Memur mu? Nasıl bildi Cansu? Cansu hile. Lan uyumak çok yakın. Ya bu ne abicim ya? Cansu birinci olmuş. Ben bir puan bile alamadım. Uy. Sabah mı?
Bir dakika. Uyu. Uyu. Uyan. Ee, ya bu ne? Uyanmak mı? Cansu hile ya. Nasıl biliyor bunu? Kaldırmayacağım oyumu. Hatta kaldırıp geri yapacağım. Olamaz. Ya çok moralim bozuldu ya. Muz. Sincap. O ne be? Yılan. Fare. Köpek. Kedi. Ay kedi. He, anladım. Fil. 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 Ne lan o? Hayvan mı o? Hadi hadi. Ya hadi anladık. Anam. Ne diyor? Kurt mu? Ama ben de öyle çizerdim yani. Bekleyin bir arkadaşlar. Bakayım ders açmış mı bunlar? Açmışlar herhalde. Aa açmışlar vallahi. Bari söyleyeyim de onlar da gelsin. Kerim! Çete yaz. Kerim Gartic nokta i o'ya girsene. Hayır sizin sesinizi duyamıyorum ben. Ha tamam. Gartic nokta i o'yu oynayak. Şu Gartic nokta i o mu ben de bilmiyorum. Hatta çıkıyorum. Videodayım he, olur mu? Videodayım, olur mu? Arkadaşımla oynuyor. Alo. Sanırım sesimi kapattı. Eminsin. Aa arkadaşın çıktı. Oğlum konuşmayın. Duyamıyorum zaten. Ay kameram da açık. Arkadaşınla oynuyor tamam.
Aga be. Selim lütfen. Eymen'le mi oynuyorsun? Neyse arkadaşlar o zaman. Tamam. Yarın söz mü? Lan bebek miyim ben? Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like atabilirsiniz. Bay bay.